Güzel bir maç izleriz. İki takıma da başarılar ve karşılaşma başladı. Kudrat pasını verdi. Şimdi Şahinbey F K kendi yarı sahasında pas yapıyor. Orada Karataç. Kaleci Mert uzun gönderdi. Ortaya Kudrat'a. Kudrat aldı. Bakalım erken gol gelecek mi? Kudrat vuruşunu yaptı. Kaleci dönen pozisyon. Ters bir vuruş ve gol. Maç erken başlıyor Şahinbey F K. Kudrat güzel döndü orada. Golünü içeriye çevirdi. Morales. İbrahim. Fuat şimdi. Pası Kudrat'a. Ortada büyük boşluk var Trabzon'da. Kudrat. Pası Muhammed. Muhammed yerde kaldı. Karar faul. İtirazları var Trabzon F K'nın. Şu anda.
Bir dakika oldu. Artı bir. Artı bir verildi.
İbrahim gönderdi. Yahya'ya. Kudrat kontrol etti. Kudrat vuruşunu yaptı ve gol! Kudrat! Mükemmel bir gol. doksana astı resmen. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Hakem düdüğüyle başladı. Kasma pası. Yahya'ya Kudrat. Orada Hamza sıyrıldı. Kudrat aldı verdi pasını. Kudrat yine atıyor. üç sıfır yaptı durumu Kudrat. Ve hakem.
Şahinbey Belediyespor Kulübü olarak biz kurumsal kimliğimizde gördünüz. Trabzon'da en güçlü ekiplerden birisiydi. Bizi zorladı ama e, ben gerçekten takıma güveniyordum. Bu maçı alacağımızı inanmıştık. Biz ekip olarak inanmıştık. O inanmışlığın gereği de gerçekten hem teknik heyetimiz hem sporcularımız e, canı gönülden oynadılar ve bu maçı da aldık. Şampiyonluk yolunda bir engeli daha aştık. İnşallah bu soğukta bizi gelip destekleyen bütün seyircilere, teknik heyete, yönetim kurulu üyelerimize, gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Asıl bu Galip galibiyeti Onursal Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na hediye ediyoruz. Onun destekleriyle daha ileri diyoruz. Şampiyonluk ve Avrupa şampiyonluğu da arkasından geliyor diyoruz. İnşallah e, Gaziantep'e, Şahinbey'e bunu yaşatacağız diye söz veriyorum.
Bekle, bağıracağız, tamam mı? Üç deyince. Herkes.